Arkadaşlar bugün benim biriktirdiğim kupa yolunu bir de Brawl Pass'i açacağız. Ee, bayağıdır iki üç dört haftadır, dört demeyelim de iki üç haftadır biriktiriyorum bunu. Hadi sizlerle beraber açalım. İlk başta Brawl Pass'ten başlamak istiyorum. Ender'le başladık. Ender'le devam ediyoruz. Destansı yazdı, bir şey vermedi. <clears throat> Sesim niye böyle ya? Bir şey vermedi. <clears throat> Bir de kupa yolu var. Bir şey vermiyor hala. Moe'yi de açacağız galiba. Ne oldu lan? otuz ikiye kadar gelmiştim. İki ödülü almıştım. Karakter yükseltmek için. Ve bitiyor. Bitti. Şimdi kupa yoluna geçelim. İstemez. Gizemli yazdı. Efsane verir misin? Yok, vermedi. Haydi güzel bir şey. Abi gizemliden sprey niye veriyorsun ya? Moya'yı mı açtık? Moya'yı açtık. Ender. Frank'i de mi açacağız? Oha. Frank de geldi. Gizemli. Hmm, Mortis. Ben Mortis'i çok severim. Star hediyesini de açalım.
beş yüz kredi. Ödüllere kasmak en zoru ama iki saniyede hemen bitiyor ödüller. Ben bayağı uğraştım. Ve arkadaşlar bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim. Yok istemez. Kaç krediye daha gerek var? Bir dakika. Kaç kredi? Bakalım. Gereken kredi üç yüz falan. Neyse hadi görüşürüz arkadaşlar.